Merhaba arkadaşlar. Geçenlerde bir video gördüm ve onu test etmeye karar verdim. Video zaten yukarıda göreceksiniz. Adamın biri almış iki tane kavanozunu, bir tanesini plastikle eriterek üzerini kaplatmış ve sanki dayanıklılığı daha da artıyor gibi gösteriyor. Ve bugün bunu test edeceğiz. Bana yalan sökmez kardeş. Beni kandıramazsınız. Şimdi ilk önce normal kavanozumuzu bir kıralım. Daha doğrusu yavaşça kıralım. Ne kadar güçle vurursak kırılacak. İlk önce onu görelim. İlk önce yer çekiminin kuvvetiyle yapacağız. Yani öylesi indireceğim. İnşallah yüzümüze gelmez. İnşallah bir şey olmaz. Ananı sikeyim. Korktum lan. Şimdi bir tane daha. Korkuyorum lan. Evet. Anasını siktik. Şimdi sıradaki bu. Evet arkadaşlar, bu kavanozu ilk önce üzerine erittikten sonra bunu da deneyeceğiz. Aynı kuvvetlikte. Evet arkadaşlar, plastiği yapıştırdım. Zaten görüyorsunuz. Üzerinde hala biraz duruyor. Tam yapıştıramadım maalesef. Bak görüyorsunuz. İşte görüyorsunuz burada plastiği falan kalmış. Şimdi bunu kıracağız. Bakalım daha mı sağlam oldu yoksa uyduruktan bir şey mi? Onu test edeceğiz. Maalesef video çekemedim arkadaşlar. Çünkü sorunlar... Gel lan buraya. Sorunlar oluştu. Siktiğim, gel buraya. Evet. Şimdi bunu kapatıyoruz. Evet, aynı kuvvette deneyeceğiz. İnşallah bir sorun olmaz. Hadi bismillah. Yok. İlk önce olmadı. Şimdi ikincisi çatladı. Galiba uyduruktan olabilir. Şimdi bir kere daha deneyelim. Galiba dayandı. Lan yok lan, dayandı. Dur lan, biraz daha sert vuruyor. Kırılacak mı görelim. Yok lan, kırılmıyor. Dur. Şimdi dur lan, yoksa kırıldı mı? Yok, kırılmış. Elime battı Allah'ın belası. Ama içinde kalmış, yani patlamadı. Teknik olarak dayanıklı mı bilmem ama ağzıma sıçtı. Arkadaşlar, video buraya kadardı. Siktiğimin kötü mü çıktı iyi mi çıktı siz karar verin. Neyse arkadaşlar, güle güle.